Merhabalar arkadaşlar, gelin birlikte Rasyonel Yayınları'nın Analitik Geometri Video Konu Anlatımlı Soru fasiküllerini inceleyelim. Çalışmalarımızın daha verimli geçmesi için büyük boy basılmışlar. Bu soru fasikülü hem akıllı tahtaya uyumlu hem de ösym tarzına ve müfredata uygun yeni nesil sorulardan oluşuyor. Yazarları tarafından yapılan video çözümlere buradaki kare kodu okutarak ulaşabilirsiniz. Arkadaşlar, bu kitapta Rasyonel Yayınları'nın eşsiz bir konuyu öğretme sistemi var. Size ondan bahsetmek istiyorum. Konu anlatımıyla başlıyoruz. Burada bolca örnek soruyla aktif öğrenme sağlıyoruz. Video anlatımıyla da destekleyerek konu tekrarı yapabilir ya da öğrendiklerimizi pekiştirebiliriz. Burada gördüğünüz uygulama testleri bölümüyle öğrenilen kazanımları pekiştirip kalıcı öğrenme gerçekleştirmemiz amaçlanmış. Sonra gelen check-up testlerini bizi o konuda uzmanlaşmaya götüren bir yol olarak düşünebiliriz. Açılımı çırak, kalfa, usta, prof olan bu testler seviye olarak kolaydan zora doğru tasarlanmış. Konuların en temel özelliklerinden başlayan sorular alt başlıklara inerek devam ediyor. Daha sonra konunun detaylarını içeren orta düzey sorulardan oluşan testler geliyor. En sonda da zor sorulardan oluşan prof testleri çözerek uzmanlaşıyoruz. Arkadaşlar, Rasyonel Yayınları'nın tüm video konu anlatımlı soru fasiküllerini, soru bankalarını ve branş denemelerini çalışmalarınıza eklemenizi öneriyorum.